Seda Bakan 10 Ekim 1985 tarihinde Kocaeli Gebze'de dünyaya geldi. Anne tarafı Selanikli, baba tarafı Saraybosnalı. Sakarya Üniversitesi Dış Ticaret Bölümünden mezun oldu. Türker İnanoğlu'nun sinema televizyon alanında eğitim vermek ve sektörde hazır yetişmiş personel açığını kapatmak için Kavacık'ta kurduğu Türvak Sinema Televizyon Eğitim Merkezi'nde eğitim aldı. İlk kez 2006 yılında Avey On Air'de sunuculuk yaparak televizyon dünyasına adım attı. Number One TV'de de yine sunuculuğu üstlendi. 2007 yılında Leyla karakteriyle Sana Mecburum dizisinde rol aldı. Adanalı dizisinde Başak, Makber dizisinde Gülşen, Geniş Aile'de Esma rolünü üstlendi. Umut filminde Meryem rolünü canlandırdı. Dram türündeki filmin yönetmenliğini Murat Aslan yaptı. Filmde Berten Ceylan, Selim Erdoğan, Erdoğan Yılmaz ve Zafer Algöz rol aldı. 2010 yılında Oya karakteriyle Şen Yuva dizisinde boy gösterdi. BKM imzalı dizide komedi türü işlendi. Başrollerini Ceyda Düvenci, Levent Üzümcü, Ayşegül Atık, Altan Erkekli, Alper Kul paylaştı. Aile türündeki dizi ATV'de yayınlandı. 10 Eylül 2010 tarihinde yayıncı kuruluşun kararıyla 10. bölümüyle final yaptı. ATV'deki son bölümü yayınlandığında AB grubunda %2,38 izlenme oranıyla gün 8.siydi. 21 Ekim 2010 tarihinde Fox'ta yeniden yayınlanmaya başlayan dizi 24 Aralık 2010 tarihinde yayınlanan 20. bölümüyle ikinci kez final yaparak ekranlara veda etti. Güzel oyuncu Seda Bakan asıl çıkışını Behzat Ç. Bir Ankara Polisiyesi dizisindeki Eda Akkaya rolüyle yaptı. 2010 yılında Star TV'de yayınlanmaya başlayan, senaryosunu Emrah Serbest'in yazdığı, yönetmenliğini Serdar Akar ve Mustafa Altıoklar'ın yaptığı Behzat Ç. Bir Ankara Polisiyesi adlı dizide Erdal Beşikçioğlu, Nejat İşler, Ege Aydan, Sezin Akbaşoğulları gibi oyuncularla birlikte oynadı. Oldukça popüler olan dizinin 2011 yılında Behzat Ç. Seni Kalbime Gömdüm ismiyle beyaz perdede boy gösterdi. Ardından Behzat Ç. Ankara Yanıyor versiyonunda yine Eda Akkaya rolüne hayat verdi. 2014 yılında Zaman Makinesi 1973 filminde başrol oynadı. Gürgen Öz ile birlikte rol aldı. Filmde komedi ve bilim kurgu işlendi. Filmin yönetmenliğini Aram Gülyüz yaptı. Senaryosunu Kemal Kenan Ergen kaleme aldı. Filmde Ersel Şibil, Mustafa Uzun Yılmaz, Gülhan Tekin, İrfan Kangı ve Perihan Savaş rol aldı.
2014-2015 yılında Kardeş Payı dizisinde Feyza rolünü oynadı. Mehmet Yiğit Alp'in yapımcılığını ve Selçuk Aydemir'in yönetmenliğini üstlendiği komedi türündeki dizinin başrollerinde Ahmet Kural, Murat Cemcir ve Seda Bakan rol aldı. İki tesisatçı kardeşin dünyayı kurtaracak bir icadın peşinden yaşadıkları olaylar anlatıldı. Dizinin ilk sezonunda yönetmen koltuğuna Selçuk Aydemir oturdu ve 7 Ağustos 2014 tarihinde 22. bölümüyle birlikte sezon finali yaptı. Dizinin ikinci sezonu 29 Ocak 2015'te başladı. Düşük reytinglerden dolayı 30 Nisan 2015'te yayınlanan 35. bölümüyle final yaptı. Kardeş Payı Türkiye'de 60 dakika formatında yayınlanan ilk yerli yapım olarak tarihe geçti. 2015 yılında Kara Bela filminde Burcu rolünü canlandırdı. Yönetmen ve senaristliğini Burak Aksak'ın gerçekleştirdiği film halka açık bir gala düzenleyerek Türk sinema tarihinde bir ilki gerçekleştirdi. 2015 yapımı komedi filmin başrollerini Cengiz Bozkurt, Seda Bakan ve Erkan Kolçak Köstendil paylaştı. Filmde diğer rollerde Cihan Ercan, Berat Yenilmez, Tarık Ünlüoğlu, Hasibe Eren, İştar Gökseven, Erdal Tosun, Hakan Salınmış, Sade Celil Cengiz, Benihan Dönmez ve Seda Telciler yer alırken Zihni Göktay ve Zerrin Sümer de konuk oyuncu olarak rol aldı. Filmin çekimleri İstanbul, Adana ve Gaziantep'te yapıldı. Filmin tanıtımı için söz ve müziği Seda Bakan'ın müzisyen eşi Ali Erel'e ait olan Karabela şarkısı için Cengiz Bozkurt ve Seda Bakan stüdyo kaydı yapıp klip çekildi. 2016 yılında Fox TV'de yayınlanan dram ve romantik türdeki Bana Sevmeyi Anlat dizisinde rol aldı. Kadir Doğulu, Mustafa Üstündağ ve Dolunay Soysert ile başrolü paylaştı. Dizide Leyla Aydın karakterini canlandırdı. Ay Yapım imzalı dizinin son bölümü 30 Ocak 2017 tarihinde yayınlandı ve dizi düşük reyting nedeniyle 22. bölümüyle final yaparak sona erdi. 2018 yılında senaryosunu Cem Yılmaz'ın yazdığı Arif ve 216 filminde rol aldı. Filmin başrollerinde Cem Yılmaz, Ozan Güven, Seda Bakan, Zafer Algöz ve Özkan Uğur rol aldı. Film 2018'de vizyona girdi. Film için 5-7 Ocak 2018 tarihinde İstanbul, Ankara ve İzmir'de oyuncuların katılımıyla özel gösterimler düzenlendi. Ülke genelinde 1300 salonda gösterime giren film ilk 3 günde 1 milyon 31.691 kişi tarafından izlendi ve tüm zamanların en iyi dördüncü ve en iyi Ocak ayı açılışını gerçekleştirdi. Gösterimdeki ilk haftasında 2 milyon 92 bin izleyici sayısına ulaştı ve 27,2 milyon lira hasılat elde etti. 2018 yılında romantik komedi tarzındaki Öldür Beni Sevgilim filminde Seda Bakan Murat Boz ile başrolü paylaştı. 2020 yılında Kara Komik Filmler 2 Emanet filminde kendini oynadı. Mucize Doktor dizisinde ise Ferda Erinç rolünü canlandırdı. MF Yapım imzalı dizinin ilk bölümü 12 Eylül 2019 tarihinde yayınlandı. Senaryosu Pınar Bulut ve Onur Koralp tarafından yazılan medikal drama tarzındaki dizinin başrollerinde Taner Ölmez, Onur Tuna, Sinem Ünsal, Taner Ölmez, Onur Tuna, Sinem Ünsal, Hazan Türesan ve Murat Aygen rol aldı. İki sezondan oluşan dizi 14 Mayıs 2014 tarihinde MF Yapım tarafından ilan edilen resmi final tarihi olan 27 Mayıs 2021 tarihinde yayınlanan 64. bölümüyle final yaparak ekranlara veda etti. Şimdilerde ise Seda Bakan dijital platform Netflix'te yayınlanan Zeytin Ağacı dizisinde rol alıyor. İlk kez dijital iş yapan Seda Bakan dizide Leyla karakterini canlandırıyor. Kadrosunda Tuğba Büyüküstün, Seda Bakan, Boncuk Yılmaz, Murat Boz, Fırat Tanış, Serkan Altınorak, Rıza Kocaoğlu, Füsun Demirel, Umut Kurt gibi isimler rol alıyor. Globalde Another Self adını taşıyacak olan dizinin 8 bölümden oluşan ilk sezonu 28 Temmuz'dan itibaren izleyiciyle buluşacak. Senaryosunu Nuran Evrenşit'in yazdığı ve yönetmenliğini Burcu Alptekin'in yaptığı Zeytin Ağacı'nın konusunda Ada, Sevgi ve Leyla'nın üniversitede başlayan arkadaşlıkları anlatılacak. Özel hayatına değinecek olursak başarılı oyuncu Seda Bakan 2014 yılında Ali Erel ile hayatını birleştirdi.